Hocam! Hayırdır? Kıymeti gördük. Barıştınız mı yoksa?
Hayırlı işler.
Ya ne hayırlı işler abi. Çok fena sıçıp batırdım ya.
Nasıl yani?
Abi kız özlemiş işte, geldi belli kapıma kadar. Özlemiş ki geldi yani.
He.
İşte ben de açtım bayramlık ağzımı. Yok boğaçtı. Yok unutamadımlar. Yok bilmem neler. Dedim de dedim anasını satayım. Dedim de dedim ya.
E niye böyle bir şey yaptın?
Ya ne bileyim abi, aklım başka konuştu, kalbim başka. Ağzımdan da bambaşka şeyler çıktı işte. Abicim mahvoldum ya. Sana yemin ediyorum bak. Ha desem tamamdı yani, affedecekti. Özlemiş de geldi belli salak.
Tamam hocam tamam, her şeyin bir çözümü var. Bak şimdi. Sıcağı sıcağına bir demet çiçek alıp kıymetin kapısına dayanıyorsun, tamam mı?
Hiç özlememiş. Hiç özlememiş. Ben çok özledim.
Of, of. Aptal herif, aptal kız ayağına kadar gelmiş. Sen neyin peşindesin? Kıymet bekle beni ne olur. Beni affet ne olur.
Allah'ım ne olur Kadir gelsin. Gelsin desin seni çok seviyorum desin. Bir daha hiç gitmesin ne olur.
Kıymet bekle beni, geliyorum aşkım. Salağım ben. Salağım kıymetim, geliyorum.
Ağlayan gözlerle karşımda, merhamet duymazsın sen aşka. Ağlama, ağlama, ağlamak yakışmaz Sana. Ağlama, ağlama, hiçbir şey duymadın daha. Bir hata, bin ceza, sen hatasızı oynama. Hem sana hem bana yaptığın şeylerden sonra. İnsan önce kendinden başlar, geç kalır bazen pişmanlıklar. Ağlama, ağlama, ağlamak yakışmaz sana. Ağlama, ağlama, hiçbir şey duymadın daha.
Boğaç, sen çok değiştin ya.
Hiç beni
Ben de o senin tanıdığın eski kız değilim.
neredeyim ben, ne haldeyim?
Ben belki Kadir'le bir daha hiç birlikte olamayacağım.
Uzaktayım.
Bilmiyorum.
Ağlasan
Ama başka biriyle de olmak istemiyorum.
bundan sonra.
Ben Kadir'i gerçekten çok seviyorum.